Recep Aktuğ 65 yaşında hayata veda etti. Haldun Boysan 62 yaşında hayata veda etti. Turhan Kaya 69 yaşında hayata veda etti. Umut Demirdelen 67 yaşında hayata veda etti. Devrim Parscan 83 yaşında hayata veda etti. Ercüment Doğan 55 yaşında hayata veda etti. Ömercik Ömer Dönmez 61 yaşında hayata veda etti. Muhterem Nur 88 yaşında hayata veda etti. Levent Ünsal 57 yaşında hayata veda etti. Ayşegül Atik 72 yaşında hayata veda etti. Jale Aylanç 72 yaşında hayata veda etti. Seyfi Dursunoğlu 88 yaşında hayata veda etti. Üstün Asutay 82 yaşında hayata veda etti. Meral Niron 83 yaşında hayata veda etti. Mehtap Anıl 80 yaşında hayata veda etti. Halil Kumova 64 yaşında hayata veda etti. Ahmet Uz 75 yaşında hayata veda etti. 2020 yılında hayata veda eden ünlüler. Kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın lütfen.